En son fiyatımız 29.444'tü. Bakın 29.000'den 23.135 TL'ye düştü. Artık buradan yolunuza bakabiliyorsunuz. Doğa rehberini takip etmeyi unutmayın. Resort Otel 29.444 TL çıktı. Şimdi VPN'imi açıyorum. İsviçre'ye bağlanmış oldum VPN'den. Herhangi bir yerde oluyordur herhalde. Benimki rastgele bağlanıyor. Şimdi Google'a geçiyoruz. Google'a otelin ismini yazdıktan sonra bakın bu aşağıda şöyle bir alan çıkıyor. Burada tüm fiyatları göster diyorsunuz. Şuradan tarihlerinizi giriyorsunuz. Bakın şimdi tüm seçenekler kısmına geldiğiniz zaman Agoda 92 İsveç frankı, Vio ise 86, tamam mı? Biz Vio'ya tıklıyoruz. Bakın Vio'da Agoda'ya yönlendiriyor. Buradan token alıyoruz aslında. Şimdi tıklamadan önce fiyatı göstereyim şöyle. 29.444 TL. Bazen de burada Vio.com ucuz oluyor ama ben şu an Agoda'dan gösteriyorum. Hani bu farkındalığı vermek için paylaşıyorum. Reklam değildir. Fırsatı gör diyorum. En son fiyatımız 29.444'tü. Bakın 29.000'den 23.135 TL'ye düştü. Artık buradan yolunuza bakabiliyorsunuz. Doğa rehberini takip etmeyi unutmayın.